Burası Soner'le ilk buluştuğumuz yer. Süleyman? Biz buraya niye geldik?
Bilmiyorum Aylin Hanım. Soner Bey böyle rica etti.
Etrafta niye kimseler yok?
Bilemiyorum. Belki işlerin kesat olduğu bir dönemdir. Müşterisi falan yoktur. Buyurun lütfen. Siz bu odaya girdiğinizde benim de görevim bitmiş olacak.
Odaya mı gireyim yani?
Lütfen.
Beni nerede bulacağını biliyorsun. Çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Bu sefer sana elbiseler, takılar almadım. Bu deniz yıldızı yeter diye düşündüm.
<laughs> Doğru düşünmüşsün.
Bir de anılar. Bu otelin bizde anısı var. İyi ya da kötü.
Aradan geçen zamana, yaşananlara bakınca yeni bir başlangıç için buranın en münasip yer olduğunu düşündüm.
Yeniden başlamak mı?
Her şeyi unutmak istiyorum ben. Seninle yeniden tanışmak istiyorum Aylin. Ben olarak, kendim için. Geçmişte sana söylemek istediklerimi hiç söyleyemedim. Dilime gelen kelimeleri hep yuttum. Güzelliğini, sana olan sevgimi hep içime gömdüm. Kendime de sana da acı çektirdim. Seni ne kadar çok sevdiğimi hiç söyleyemedim. Gönlümce doya doya yaşayamadım. Sana da yaşatmadım. Sensiz yaşayamayacağımı sana hiç söyleyemedim. Burada yeniden başlarsak bütün bunları sana söylemek istiyorum Aylin. Bunu çok istiyorum.
Ama ya tekrar aynı şeyler olursa? Sen benden kaçarsan?
Hayır.
Beni terslersen gene?
Hayır. Bitti artık.
Soner. Aynı şeyleri yaşayacak gücüm yok benim. Özür dilerim ama yoruldum ben.
Aylin. Aylin. Aylin dur. Aylin ne olur. Ne olur bırakma. Bırakma ne olur.
Bak bana. Bunu parmağına ben taktım. Sebebi benim. Ve işte şimdi ben çıkarıyorum. Çünkü biz, biz birbirimize aitiz. Sana söz veriyorum. Seni bir daha asla bırakmayacağım. Seni seviyorum. Seni seviyorum.
Çok mu yoruldun Mara?
Çok yoruldum anne. Bugün neler oldu bir bilsen. Aylin nerede?
O Süleyman mı ne geldi aldı elini gitti.
Nereye gittiğini söyledi mi?
Meraklanma. Süleyman yanında varken Aylin'in başına kötü bir şey gelmez.
<laughs>
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum aşkım.
Annem merak eder.
Liseliymişim gibi.
Gidelim o zaman, azar işitmeyelim.
Her şey rüya gibiydi. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Aylin.
Efendim?
Seni tekrar görmek istesem? Aylin.
Efendim?
Seni tekrar görmek istesem? Bunu evet olarak kabul ediyorum. Bunu evet olarak kabul ediyorum.
Geç bakalım. Ne işin var senin o adamla?
Anne, artık her şey değişti.
Ne değişti kızım?
Anne, biz... Biz Murat'la boşanıyoruz. Kabul etti. Murat boşanmayı kabul etti. Anne, Soner de artık hakikati anladı. Beni seviyor. Beni bir daha asla bırakmayacak. Söz verdi. Öyle mutluyum ki. Ben hayatımda hiçbir zaman bu kadar mutlu olmadım anne. Sevmek, sevilmek, sevdiğinin yanında olduğunu bilmek ne güzel bir şeymiş ya. Aşk. Ne kadar güzel bir şeymiş anne.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.